9 yıl önce o gün
Kategorisinde ikinci olan öğrencimiz Yozgat'tan Zahide Gönül Yüksek Ortaokulu'ndan Kocaeli Celal Külebi Ortaokulu'ndan Deniz Işıt'ın üçüncü oldu bu kategoride.
bir kalkışma, darbe girişimi ama onun karşısında da Türk halkının bir bayrağına, vatanına, devletine sahip çıkışının bir mücadelesi vardı.
Kısa film yarışmasında Giresun'dan Mimar Sinan Anadolu Lisesi'nden gelen okulumuzu tebrik ediyoruz.
Hain darbe girişiminin sonuçsuz kalmasındaki en büyük etmenlerden bir tanesi vatandaşımızın çok duyarlı olmasıyla birlikte benim liderim, Türk dünyasının bilge lideri Doktor Devlet Bahçeli'nin ilk açıklamayı yapıp bu bir kalkışmadır, ben devletimin yanındayım deyip vatandaşı sokağa ve devletinin yanında olmasını davet etmesidir.
Bitlis Güzeltepe Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nden Nursiha Doğan az sonra bizlerle birlikte olacak, sahnemizde ödülünü alacak. Tebrik ediyoruz. Afiş kategorisinde ikinci olan Kocaeli Körfez Marine diye mi okunuyor? Ben öyle okudum. Ne diyor. Tuncay Şenfen Lisesi'nden Seda Sezer birinci oldu. Tebrik ediyoruz. Daha sonra kardeşi ödülünü alacak. İzmir Anadolu Lisesi'nden Eren bu kategoride diğer üçüncü oldu.
O gün alınan ve söylenen bu kararın bugün ne kadar doğru ve ne kadar düzgün bir şekli olduğunu hem halkımız hem Türkiye Cumhuriyeti yaşayarak öğrenmiştir.
Koro kategorisinde ikinci olan okulumuz Balıkesir Karahisar Teknik Ziraat Bankası Güzel Sanatlar Lisesi ve Ordu Pembe İzzet Şahin Güzel Sanatlar Lisesi bu kategoride üçüncü oldu.
Bu bir alçakça girilmiş bir darbe girişimiydi ama Türk milleti sağduyusuyla, duyarlılığıyla, vatana olan, bayrağına olan aşkıyla bunu da bertaraf edip savuşturmayı bilmiştir.
Slogan kategorisinde ikinci olan okulumuz Kırşehir Profesör Doktor Şahan Ersoy Fen Lisesi Ünal ve Ankara Altındağ Atatürk Eğitim Teknik Anadolu Lisesi'nden öğrencimiz bu kategoride üçüncü oldu.
İnşallah bundan sonra ben eminim, Allah'ın bir olduğuna emin olduğum kadar eminim, hiçbir hain darbe girişimi karşılığını bulamayacaktır ve gerekli cezayı bedeli neyse ağır bir şekliyle de ödeyecektir diyorum.
Ben aslında aynı döneminde 15 Temmuz ruhunu, vatanseverlik ruhunu yaşatan siz öğretmenlerimiz de onları izliyor anlaşıldığı kadarıyla.
9 yıl öncesine gitmek istiyorum.
Velilerine, öğrencilerimize adına göndereceğim.
O gün unutamadığınız bir fotoğraf, unutamadığınız bir an var mı?
Aslında hayatta tam da olması gerektiği pencereden bakmayı öğreten tüm
O günden neler söylemek istersiniz?
Elbette o gün ben iş yerindeydim, çalışıyordum.
öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz için şöyle kocaman bir alkış rica ediyorum.
Televizyonları açtığımızda bir baktım sokaklarda tanklar, sokaklarda vatandaşlar.
Teşekkür ediyoruz ve bu alkışlarımızla öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi uğurluyoruz. Buyurunuz lütfen.
Sabah 12-8 vardiyası gibiydim.
Teşekkür ederiz. Buyurun. Lütfen buyurun.
Köprülerde vatandaşına, kendi milletine ateş eden kandırılmış alçak bir topluluk gördüm.
Ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Tüm öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. İlerleyen dakikalarda ödül töreni için bir kez daha sahnemizde sizleri ağırlayacağız. Vakit ilerliyor. Yeni yeni katılan misafirlerimiz var.
Vatandaşına mermi sıkan, kendi insanına mermi sıkan,
Ben bir kez daha misafirlerimiz için program içeriğini paylaşmak isterim. İlerleyen dakikalarda Tarkan Aydın'ın özel sunumu içeriğiyle kıymetli misafirlerimiz
bu kadar beynini yemiş, bu kadar hafızası yitmiş, kendinden geçmiş bir yapı gördüm.
Şehir tiyatroları oyuncularımızın özel bir sunumu olacak.
Ama bunun karşısında da çelik yumruk gibi duran, silah bile kullanmadan, tankların önüne bedenlerini koyan, mermilere canlarını, vücutlarını siper eden bir Türk halkı gördük.
Grup Yürüyüş bu sunum içerisinde yer alırken aynı zamanda Fatih Turan'la ekibi İsmail Altınsaray ve Şemsiya bizlerle birlikte olacak. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Mehriban takımı Vatan Marşı'nı besteledi.
Her zaman için canıyla, başıyla vatanını, milletini, bayrağını seven Türk halkı kazandı.
Bugün ilk kez bu özel sunum içerisinde canlı olarak sizlere icra edecekler. Ben bir kez daha alanı sizlere tanıtmak istiyorum
İnşallah bundan sonra da hep böyle olacaktır.
Bu hain terör örgütü en gerçek yüzünü ilk 2016 yılında darbe girişiminde gösterdi.
yüksek müsaadenizle. Sahnenin tam karşısında aslında iki ayrı alanlar oluşturuldu.
Ondan sonra devam eden bir süreç oldu ve demir yumruk tabiri caizse tepelerine binildi ve birçok yerden temizlendiler.
Anadolu'nun arkasında bir oluşu, Turkuaz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi görevlilerinin arkasında kadın ve erkek meslekleri oluşturuldu.
Yakın zamanda da farklı bir terör örgütü PKK silah bıraktığını duyurdu ve silahlarını yaktı.
Oyuncuların diğer tarafı sahnenin otoparkın tarafında
Terörsüz Türkiye söylemi şu anda zemin olarak hazır. Önümüzdeki süreçlerde bizi neler bekliyor? Bu fotoğrafı nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi bakın, az önce de dedim, yani bir Türk milleti var, vatanını bayrağını seviyor ama bir lider çıkıyor gece, diyor ki
alanlar oluşturuldu. Keynote'u da görevli arkadaşlarım o şekilde bilgiler vermiş. Müsaadenizle kağıtlarımı paylaşmak
Bu bir kalkışmadır, devletimin yanındayım.
Gecenin sonunda program bittikten sonra Kartepe, Karamürsel, İzmit, Körfez ve Derince, tekrar ediyorum.
Aradan yıllar geçiyor, sene 2025, bir lider çıkıyor. Önce ülkem ve milletim diyen, sonra partim ve ben diyen bir lider çıkıyor.
Kartepe, Karamürsel, İzmit, Körfez ve Derince istikametine ücretsiz ulaşımımız olacak.
Diyor ki PKK terör örgütü bitmelidir ve bitecektir diyor.
İstikamet üzerinde ana yol üzerinde her noktada trafik görevlisi arkadaşlarımız sizleri indirecekler.
Ya lav olacaksın ya gömüleceksin diyen bir lider, yine aynı lider çıkıyor.
Araçlarınızın size göre sağ tarafta, sol tarafta, arka tarafta, yani güzergah, şöyle diyelim, Valiliğin binası önündeki o bulvarda sıra halinde sizleri bekleyecekler.
Bakın 2016'daki lider ülkeyi ipin ucundan alıyor. 2025 yılında aynı lider ikbal ve istikbalini düşünmeden önce ülkem ve milletim diyerek 45 yıldır mücadele ettiğimiz alçak hain terör örgütü PKK'nın sonunu getiriyor.
Bu notları sizlere aktardıktan sonra başka aslında paylaşacağım notlar şimdilik bu kadar. Merak ettiğiniz soru varsa alanla ilgili, hazırlıklarla ilgili tabii ki sizlere ilerleyen dakikalarda da paylaşabilirim.
Şimdi bu süreç değerlendirirken iki boyutta değerlendirmek lazım.
Teşekkür ediyoruz kıymetli katılımlarınız için.
Yani sonrasındaki süreci, toplumu bu kadar geren, toplumun aklını karıştıran süreç iki boyutlu değerlendireceğiz.
Saatlerimiz 20.38'i gösterdiğinde akşam ezanı okunacak.
Şimdi bunun bir siyasi ranta çevirmek isteyenler vardı.
Ezanla birlikte birlikte namazı eda edeceğiz alanda. Ardından saatler 21'i gösterdiğinde sahnemizde programın başlangıcını gerçekleştireceğiz.
Bir de ülkesini, vatanını, milletini sevip bunun sonrasında neler olabileceğini, nasıl bir kazanım olacağını düşünen insanlar var.
İçeriğimizde neler var? Yüksek müsaadenizle hazır fırsat bulabilmişken aktarayım.
Şimdi biz vatanını, milletini, bayrağını, toprağını seven insanlar olarak şunu diyoruz ki bu zamana kadar şehitler verdik.
Tekrar bu anonsları paylaşamayacağım tabii ki yüksek müsaadenizle. Saat 21 itibariyle saatler İstiklal Marşı'yla birlikteliğimiz başlıyor.
Her şehit geldiğinde bağırıyorlardı.
Ardından özel bir video hazırladı Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz ekibi.
Ne diyorlardı? Vatan bölünmez,
Darbeler Çağı'nın sonunu izleyeceğiz.
şehitler ölmez, vatan bölünmez.
7 dakika sürecek.
İşte sonrasında hükümet istifa deniyordu.
Hemen sonrasında selamlaşma bölümüyle birlikteliğimiz elbette ki devam edecek.
Şimdi öyle bir noktaya geldik ki artık şehitlerin gelmeyeceği, vatanın bölünmeyeceği bir noktada.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle yürüteceğiz birlikteliğimizi ve sonrasında kıymetli hocamız Mehmet Sönmezoğlu İl Müftümüzün gerçekleştireceği duayla birlikte bizler 15 Temmuz Milli Şehitler Yolu yarışmamızın ödül törenini sahnemizde gerçekleştireceğiz.
Şimdi de bakıyorsunuz bir noktadan ses çıkıyor. Maksat ne? Maksat, bu zamanda yapılan seçimlerde iki ittifak vardı. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı diye.
Ardından sancak teslimi için milli sporcularımız bizlerle birlikte olacak.
Şimdi Cumhur İttifakı'nın böyle bir girişimle PKK terör örgütünü bitirip demin devletleşmiş ve yasalaşmış bir siyasi, yani yasalaşmış derken devletleşmiş, halkı anlayan, halkı temsil noktasındaki bir parti olduğunu düşündüğünüzde artık Millet İttifakı'na oy vermeyen %10'luk bir kesim olacak.
Onları sahnemizde ağırlayacağız. Meşalelerle sahnemize gelecekler ve sancağı Sayın Valimize teslim edecekler. Sahnemizde anacağımız tüm protokol üyelerinin katılımıyla anacağımız Vatan Nöbeti bildiğiniz üzere 29 gün boyunca tam da bu noktada gerçekleştirilmişti. Her akşam nöbetler gerçekleşirken hatırlayanlar var mı?
Millet İttifakı bağırıyor. Niye bağırıyor?
Kimler hatırlıyor? Bir el kaldırın lütfen, görmek istiyorum.
Bundan sonraki seçimlerde Cumhurbaşkanlığı seçim sisteminde %10'u yok.
29 gün boyunca o vatan nöbetlerinde bildiğiniz üzere bir selamlaşma bölümümüz oluyordu.
48,5'a 51,5, 49'a 51 gibi olan seçimde %10 demin oyunu düştüğün zaman %38'lere düşmüş bir Millet İttifakı'nın artık hedefi ve amacı yok.
O selamlaşma bölümünü de aslında kaynak tutmamak, gelenek haline getirmek adına sahnemizde gerçekleştireceğiz. Ve hemen sonrasında kardan aydınlık özel içeriğini takip edeceğiz. Tabii bu arada selamlaşma bölümünde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın meydanda hitabını da takip edeceğiz birlikteliğimiz içerisinde.
Bu genel seçimlerde. Yerel seçimlere döndüğünde de çok ilde el altındaki %10 oyunu alarak Büyükşehir belediyelerinde veya diğer il belediyelerinde seçim alan Millet İttifakı'nın adayları bundan sonra artık siyaset yapma şansları kalmamıştır.
Hazırlanan videolar Var dedi arkadaşlarım. Bir saati dolduralım. İstediğimiz tam. 38 dakika var. Peki o zaman onu biraz vatan bebeklerimizi hatırlamak adına o dönemlere bir gidelim ya.
Bana göre bundan sonra Millet İttifakı diye bir şey de kalmayacaktır.
Bir dakika şunu istiyorum.
Paramparça olacak, dağılacak, gidecektir. Neden?
Ya bu çok eleştirildi ama bu bambaşka bir şey.
İnsanların siyaset yaparken bile ben bir siyasetçiyim, ben bir siyasi partinin il başkanı.
Nasıl böyle oluyor bilmiyorum ama her yayınladığımızda, her dinlediğimizde şuramızda böyle fırtınalar kopuyor.
Hedef koyarım. Nedir? 1-2, 2-3 veya burada belediye almak adına siyaset yaparım değil mi?
Böyle bizi alıyor, bambaşka yerlere götürüyor.
Bir hedef koyarsın önüne.
Böyle gözyaşlarımızın içerisinde dolandırıyor, dolandırıyor, dolandırıyor.
Millet İttifakı'nın hedefi kalmamıştır. Millet İttifakı'nın ülkeyi yönetme hedefi de kalmamıştır.
Böyle darmadağınık bırakıyor bizi bu izlediğimiz video, izleyeceğimiz video.
Yani ben bir cumhurbaşkanı adayı çıkarayım. Bundan sonra ben bunu alayım. Bu milleti işte bizim Millet İttifakı'nın adayıyla yürüteyim götüreyim kalmadı.
6 numara arkadaşlar. Bir rüyaydı aslında bu. Ömer Halis'lerin gördüğü bir rüyaydı.
Cumhurbaşkanlığı sisteminde ülkeyi yönetemeyeceksin.
Arkadaşlarım eğer hazırsanız yüksek sesle 8 dakika var, ezana kadar edebiliriz.
Yerel yönetimlerde de şu andaki durumu hepimiz görüyoruz, biliyoruz.
Olur mu?
Artık insanlar o hale geldi ki Millet İttifakı'nın adaylarının olduğu, yani belediye başkanlarının bugünlerde yapılan operasyonlar sonucunda herkes gizli itirafçı olarak suçum daha az olsun, ben daha az ceza alayım moduna düştüğü bir yerde.
Hazır. İzleyelim o zaman.
Şimdi hedefi olmayan, amacı olmayan, beklentisi olmayan bir siyasiler bundan sonraki yapıda da hiçbir yerde görev alamaz ve amacı da olmayacağı için bana göre artık bundan sonra ülkemizi daha düzgün, daha güzel, ekonomik yönden daha refah günler bekliyor. Bu zamana kadar bir aylık, 1,5 aylık bir süreç düşün. Bunun aylık ülkemize girdisi bile, kar girdisi 300 milyon dolar. Bu yıllık bazda 3-3,5 milyar TL edecek. Bunu işçisine, esnafına, emeklisine, orada tarım yapmak isteyen tarımcısına, hayvancısına destek olarak verdiğinde, yarın buralar düzeldiğinde o bölgeye gidecek olan sanayicinin iş istihdamını oradaki halka açtığını, ekonomik olarak o yapının daha düzgün hale geldiğini düşünsenize. Buradan kim memnun olmaz? Ancak bunlar gibi zihniyeti olan siyasi bir beklentiyle amaç koyup şimdi olmayacağını anlayan zihniyet karşı çıkacaktır. Bundan sonra şehitsiz, daha düzgün, darbelerin olmadığı, şehit vermediğimiz, ekonomik olarak da alım gücünün yükseldiği, refah payı yüksek bir Türkiye olarak iyi şeyler bizi bekliyor diyebilirim.